Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün TLauncher'a nasıl mod eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. TLauncher'ınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Burada T L Mods yazıyor. Giriyorsunuz. Buradan böyle bir sürü mod var. Hemen hemen bayağı var işte arkadaşlar. Buradan diyelim bunu istiyorsan kuruyorsunuz arkadaşlar. Direkt buraya geliyor. Oyuna gir diyorsunuz. Bu şekilde yüklemiş oluyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Da dermişim. Hemen yüklediğimiz moda bakalım. Hatta şöyle ben şöyle Virustorm yüklemiştim arkadaşlar. Onu bir göstereyim. Açılmasını bekleyelim. Hı. Evet arkadaşlar, buradan mesela oluşturuyorsunuz. Buradan ilerle diyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor ama hemen yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geldi. Gelmesine de şöyle biraz uzaklaştırdı olabilir. Hemen şöyle bakalım.